Herkese merhaba, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Gözde Kılıç. Bugün çok değerli ve kıymetli bir konuğum var. Eski Ekonomi Bakanı Işın Çelebi bizlerle. Kendisi aynı zamanda şu an Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi. Ekonomi ve ekonominin geçmişini çok iyi bilen bir siyasetçi kendisi. Işın Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Gözde Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Öncelikle tekrardan teşekkürler bizi kırmayıp davetimizi kabul edip buralara kadar geldiğiniz için. Ekonomide çok sert ve hararetli günlerden geçiyoruz. Sıcak gündemin tam ortasındayız aslında. O yüzden ben direkt sorularımla başlamak istiyorum. Pandemiden itibaren küresel ekonomide artan sıkıntılarla beraber Rusya-Ukrayna krizinin başlamasıyla birlikte de dünyada gıda ve enerji anlamında sıkıntılar yaşanıyor Işın Bey. A B D tarafında son kırk yılın en yüksek enflasyon oranları var. Avrupa'da da durum kötü. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de şu anda enflasyonla mücadele edilmeye çalışılıyor ve TÜİK tarafından açıklanan verilere baktığımızda enflasyon yıllık yüzde yetmiş üç buçuk. Peki ekonomide neler oluyor ve bizleri neler bekliyor diyerek başlayalım dilerseniz.
Şimdi Amerika'daki enflasyon, e, görünen enflasyon sekiz nokta altı.
Hı hı.
E, ama faizler de ciddi biçimde arttı. E, bir durgunluktan endişe ediliyor e, ve e, Türkiye'de de bu endişeyi belli ölçüde yaşıyoruz. E, Avrupa Birliği'nde de sekiz düzeyine çıktı enflasyon. Yani e, küreselleşme sürecindeki e, ülkeler e, bu kapitalist sistemin e, çökmesiyle beraber e, belli bir yavaşlama e, ve dünyaya entegrasyonda bir problem yaşanmaya başladı. Enerji arz güvenliğinden dolayı e, petrol, doğalgaz ve kömür fiyatları olağanüstü yükseldi.
Hı hı.
E, gıda arz güvenliğinden dolayı buğday e, da ciddi bir sorun var. E, ve şu anda bütün dünyada şu tartışılıyor. Deglobalization e, süreci mi, yani globalleşme ve küreselleşme artık bitti mi e, tartışması var. Nitekim bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üçte e, petrol krizi yaşandı. iki bin sekizde e, finansal kriz yaşandı dünyada ve şimdi iki bin yirmi bir sonrası e, özellikle e, bir e, sistemin kilitlendiğini görüyoruz ve bu süreçte globalleşmenin sona erdiğini, küreselleşmenin sona erdiğini yaşıyoruz ve bu da yeni bir dünya düzenine doğru adımlar atıldığını ve biraz önce söylediğim gibi deglobalization sürecinin, yani globalleşmeme artık sürecinin başladığını bize gösteriyor ve tartışılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir yeni bir dünya düzeni ortaya çıkıyor.
Peki küreselleşmenin bitmesini nasıl etkili olabilir?
İş bölümü bozulabilir ve dünyada dijitalleşmenin sonucu olarak e, savaş endüstrisi çok ön plana çıkıyor ve bölgesel savaşlar destekleniyor. İşte e, büyük bir çelişki de var. Örneğin Ukrayna'ya hem silah satılıyor hem e, bölgede barış isteniyor ama bir yandan da e, el altından e, bütün e, dünyada Amerika başta olmak üzere Rusya, Çin, Avrupa Birliği ülkeleri silah satışından da vazgeçmiyorlar.
Hı hı.
Bu da işin bir başka e, ironik e, tarafı. E, bölgesel savaşlar önce Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Irak'ta e, ve Lübnan'da bütün e, silah endüstrisinin e, daha çok silah satmak için e, desteklediği savaşlar haline geldi.
Hı hı.
Bunlar da e, çok bizi e, düşündürüyor. Avrupa Birliği ülkeleri e, bu silah endüstrisinde daha çok silah satmak için de e, bir yandan barış yapalım diyorlar, savaş sona ersin.
Hı hı.
Bir yandan da daha fazla silah satmak için e, savaş endüstrisini e, teşvik ediyorlar gördüğüm kadarıyla. Büyük bir çelişki var yani dünyada.
Az önce ekonomideki durgunluktan bahsettiniz. Peki şu an ekonomide resesyon mu yaşanıyor?
Yaşanma ihtimali Amerika'da ve Avrupa Birliği'nde var. Faizler artınca belli bir durgunluğa yol açabilir mi diye tartışma var.
Hı hı.
Türkiye'de de enflasyon bildiğiniz gibi yüzde yetmiş üç düzeyinde, TÜFE'de, üretici fiyat endeksinde de yüzde yüz otuzun üstünde. Türkiye'deki enflasyonun yüzde yirmisi global e, piyasalardan e, transfer edilen enflasyon. Ama Türkiye'nin kendi e, ekonomisinin içinde yarattığı enflasyon da yüzde ellinin üzerinde.
Hı hı. Peki geçtiğimiz hafta Hazine Maliye Bakanlığı tarafından enflasyona yönelik açıklamalar geldi ve Hazine Maliye Bakanlığı ve diğer ekonomi kuruluşları tarafından yeni paket, paketler açıklandı ekonomide. Geliri endeksli senet ve tasarrufların T L varlıklarda değerlendirilmesi dikkat çekti. Bu paket açıklanmadan önce Işın Bey, dolar kuru on yedi nokta yirmi seviyelerindeydi. Açıklanacağının duyurusuyla birlikte on altı nokta seksen seviyelerine gerileyen bir dolar kuru oldu.
Bugün de on yedi liranın üstüne çıktı yeniden.
Evet.
on yedi şu anda on yedi nokta üç civarında olduğunu düşünüyorum. Yani saat on ikiye çeyrek var.
Evet.
Şu anda dolar kuru on yedi nokta üç olabilir.
Hı hı.
Ne kadar bilmiyorum ama şu, şu an itibariyle yani kuru üretimi arttırmadan, verimliliği arttırmadan, ihracatı, ithalatı karşılama oranını yüzde doksanın üzerine çıkarmadan kurun netleşmesi ve sabitleşmesi, sabitleşme lafını yanlış kullandım.
Hı hı.
Kurun istikrara kavuşması mümkün değil. Yani üç tane önemli koşulu var. Üretimi arttıracaksınız, verimliliği arttıracaksınız. İhracatın artmasını sağlayıp ihracatın ithalatı karşılama oranını yüzde doksanın üzerine çıkaracaksınız.
Hı hı.
Yani cari işlemler açığını istikrarlı hale getireceksiniz ve bunu azaltacaksınız.
Hı hı.
Bu üç koşul olmadan enflasyonda belli bir istikrar sağlanmasını mümkün görmüyorum.
Ee, evet, dediğiniz gibi önce kur düşürülmeli. Dolayısıyla
Kurun istikrara kavuşması, kur düşmez.
Hı hı.
Kurun istikrara kavuşması önemli. Yani belirsizlik ekonomide kalkmalı.
Hı hı.
Bunun için de her şeyin açık ve net olması lazım. E, denge, e, ekonomide dengenin sağlanması, her şeyin e, belirli olması, net olması, açık olmasından e, çok özdeş.
Peki açıklanan bu yeni paketleri nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl etkisi oldu?
Bence e, paketler e, pansuman yapan e, bir e, yarayı pansuman yapan, saran e, paketler ama e, bir yapısal dönüşümü, bir belirsizliği ortadan kaldıran, netlik sağlayan, üretimi arttıran, verimliliği arttıran, ihracatı arttıran bir paket değil bunlar. Bunlar e, üç koşulu yerine getirmesi ve belirsizlik ortamının kaldırılmasıyla çok yakından ilgili.
Evet, enflasyonun düşürülmesi için bu üç koşulun yerine getirilmesi gerektiğini.
Enflasyonun istikrara kavuşması için artış hızının oranının e, düşmesi sağlanabilir.
Hı hı.
Değilse enflasyonun böyle e, bu geldiği noktadan e, aşağı inmesi değil, artış hızının yavaşlaması anlamında söylüyorum.
Hı hı. Ee, ben bir tarafta sizin kripto paralarla ilgili görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Çünkü ülkemiz uluslararası ekosistem içerisinde en çok kripto para kullanıcısı, kullanıcısına sahip ülkeler arasında en üst sıralarda yer alıyor ve Türkiye'de de kripto paraları öğrenen kitle de giderek artıyor. Şimdi bir tarafta uzun zamandır kripto para yasa tasarısı gündemde. Nasıl bir düzenleme bekliyorsunuz ve bu yasa tasarısında neler olmalı sizce?
Şimdi dünyada kripto paralarda bir gerileme başladı. Dünyadaki faizlerin artmasıyla ve belli biçimde e, büyümenin e, yavaşlamasıyla beraber e, kripto paralar da geriledi.
Hı hı.
E, şu anda Bitcoin bildiğim kadarıyla e, dünya piyasalarında yirmi yedi bin dolar düzeyine geriledi.
Hatta yirmi beş bin seviyelerinde şu anda.
Şu anda yirmi beş bin mi?
Evet.
Anladım. Ee, sabah e, Bu devam edecek bence bu iniş.
Hı hı.
yirmi bin dolar düzeylerine kadar gerileyecek. Temmuz ayına kadar bu gerileme belli ölçüde sürebilir. Diğer Ethereum da bin dört yüz dolar düzeyinde idi.
Hı hı.
Şu anda nedir bilmiyorum yani şu saat itibariyle.
Hı hı.
Bu gerileme süreci devam edecek. Dünya ekonomisindeki gerileme ve daralma devam ettiği sürece bu da devam edecek. Ama gelecekte Bitcoin'in, kripto paraların önemi gerçekleşecek ve İstanbul'un bir finans merkezi olması benim çok önem verdiğim bir hayali, bir hayalini kurduğum bir proje olabilir.
Olabilir mi sizce böyle bir şey?
Bence olmalı da. Çünkü dünyada bir kripto para merkezi yok.
Hı hı.
Bunu da İstanbul Finans Merkezi'nin önemli bir gücü olarak, yakıtı olarak görmek lazım.
Hı hı.
O organize edilebilir diye düşünüyorum. Türkiye'nin bir dünya ölçeğinde bir yapısal değişime de ihtiyacı var.
Hı hı.
Bu anlamda bunun yakıtı kripto paralar ve Bitcoin olabilir.
Ee, bir tarafta da El Salvador Bitcoin'i resmi para birimi kabul eden ilk ülke olmuş ve o tarafta aslında kripto paralarla ödeme kabul ediliyor. A B D'de de bazı şirketler Bitcoin'le ödeme kabul ediyorlar. Peki sizce Türkiye'de kripto paralar ilerleyen dönemlerde ödeme aracı olarak kabul edilebilir mi?
Bunun yasal altyapısının hazırlanması lazım. Merkez Bankası'nda bu konuda çalışma var. Merkez Bankası Çin'deki kripto paraların ödeme aracı olarak kabul edilmesini inceliyor ama henüz yeterli görmüyor.
Hı hı. Evet.
Şu anda buna zaman var. Şu anda bunun bir ödeme aracı olarak kabul edilmesi Çin'deki Merkez Bankası'nın kararlarıyla çok yakın ilişkisi var. Çin'deki gelişmeden sonra Türkiye bunun ödeme yapıp yapamayacağını karar verebilir ama Çin'deki Merkez, Çin Merkez Bankası'nı bu konuda iyi takip etmek gerekiyor.
Peki düzenleme gelirse denetleyici kuruluş kim olmalı?
Onu Çin'deki uygulamayı iyi görmek lazım.
Hı hı.
Bakmak lazım, acele etmemek lazım. Düzenleyici kuruluş B D D K da olabilir, Merkez Bankası da. Şu anda konuşmak için çok erken. O düzeye geldiğimiz zaman bu konunun konuşulması, bir regülasyonun bu anlamda iyi düşünülüp, iyi incelenip doğru karar vermek lazım.
Ee, biz sürekli bir de kripto paraların da içinde bulunduğu blok zincir teknolojisini konuşuyoruz. Merkeziyetsiz finansı da konuşuyoruz. Peki sizce merkeziyetsiz finans geleneksel finansın yerini alabilir mi?
Bana göre Zamana ihtiyacı var.
Hı hı.
Şu önümüzdeki beş yılda böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Ben bu konuda geçenlerde Merkez Bankası'nın nasıl bir uygulama yapabileceğini inceledim. Dediğim gibi Çin'deki Merkez Bankası daha önce karar verdi. Çin'deki uygulamayı yakın takip etmemiz lazım. Acele etmememiz lazım bu konuda.
Evet, bir de benim en çok merak ettiğim konulardan biri Işın Bey, sizin iki bin on dokuz yılında bir Bitcoin tahmininiz vardı. iki bin yirmi yılının sonunda, iki bin yirmi bir yılının sonunda Bitcoin'in, evet, öyle bir tahmininiz vardı.
iki bin yirmi bir yılının sonunda elli bin doları geçecek demiştim.
Peki bu yıl için, yani iki bin yirmi iki yılının sonu için bir tahmininiz var mı veya gelecek dönemler için?
iki bin yirmi bir yılında o tahminimiz gerçekleşti.
Evet.
Önce onun altını çizelim. Bu sene iki bin yirmi ikinin Temmuz ayına kadar Bitcoin'de ve kripto paralarda bir değer düşüşü devam edecek. Amerika'daki sıkılaştırma politikasıyla çok iç içe ve Avrupa'daki sıkılaştırma politikasıyla ve orada faizler yükseliyor bir yandan, bir yandan büyüme hızı etkileniyor. iki bin yirmi iki Temmuz'undan sonra yıl sonuna dönük görüşlerimi söyleyebilirim. Şu anda iki bin yirmi iki Temmuz'una kadar, yani bir, bir buçuk ay daha bu düşüş devam eder diye e, düşünüyorum.
Fed'in sıkılaştırıcı para politikası olumsuz etkiledi yani sanıyorum.
Hayır, olumsuz etkilemedi. Dünyayı sıkılaştırma politikası enflasyonu aşağı çekmek için alınması gereken bir uygulamaydı, yapılması gereken.
Hı hı.
Bu kripto paraları talebi düşürdüğü için kripto paralara hisse senetlerinde ve kripto paralarda ciddi bir düşüş yaşanıyor ve yaşanmaya da devam edecek gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Yani ben iki bin yirmi iki Temmuz ayına kadar görüşümü söylüyorum. Sonrasını dünyadaki gelişmeleri otuz Haziran itibariyle gördükten sonra söylemek mümkün.
Tabii ben o zaman otuz Haziran sonrasında sizden yine bir tahmin isteyeceğim. Çünkü daha önceki tahmininiz başarılı olmuştu. Işın Bey, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.